Şimdi kanunda bir önceki dersimizde bahsettiğimiz %7 ülke barajlı nispi temsile dayalı D'Hondt usulü dediğimiz usulün hesaplama yöntemlerini göstereceğim. Çeşitli örneklerle. Birinci örneğimiz şu. 4 vekil çıkartılacak A ilinde. A partisi 200 bin, B partisi 95 bin, C partisi ise 60 bin oy almış. Soru veriyor bunları bize. Başka herhangi bir şey söylemediğine göre, ekstra bir şey söylemediğine göre efendim bu partilerin barajı geçtiğini varsayarak bir hesap yapacağız. Çünkü sorularda bize barajı geçemeyen bir partiyi sormak istiyorsa mutlaka belirtmek zorunda. O nedenle burada herhangi bir şey yapmadığına göre tüm partileri hesabımıza katarak yapacağız hesaplamamızı. Şimdi hemen şöyle bir tablo hazırlıyoruz arkadaşlarım. Yapacağımız şey şu. Alınan oyları işte A, B ve C partilerinin alınan oylarını tablomuzun bu tarafına önce bir yazıyoruz. Kaç vekil çıkartılacaktı arkadaşlarım? 4 vekil. 4 vekil çıkartılacağına göre partilerin bu ilde aldıkları bu oyları birden başlayarak 4'e kadar bölüyoruz. 4'te bırakıyoruz. Neden? Çünkü 4 vekil arayışındayız biz. Burası 7 vekil olsaydı 4, 5, 6, 7'ye kadar gidecekti. Ne yapıyoruz peki? Partilerin aldığı bu oyları 200 bini 1'e, 200 bini 2'ye, 200 bini 3'e, 200 bini 4'e, aynı şekilde yine 95 bini 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e ve yine C partisinin 60 binlik oyunu da 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e bölerek şöyle bir tablo oluşturuyoruz. Tablomuz oluştu. Şimdi yapacağımız şey hangi partinin bu ilde kaç tane milletvekili çıkarttığını bulmak. Peki bunun için ne yapıyoruz? Tablonun tamamına bakarak büyükten küçüğe sıralıyoruz sayıları. Şimdi tabloya şöyle bir baktığımızda en büyük sayı ne arkadaşlarım? Tablonun tamamında 200 bin. Gördüğünüz gibi demek ki A partisi bir vekil çıkarttı. Bu A'ya denk geliyor çünkü, değil mi? 200 binden sonra tablodaki en büyük sayı tamamına bakarak buluyoruz. Gördüğünüz gibi 100 bin. Demek ki A partisi bir vekil daha çıkarttı. 100 binden sonra tablodaki en büyük sayı gördüğünüz gibi baktık 95 bin. Demek ki B partisi bir vekil çıkarttı. 95 binden sonra en büyük sayı tablodaki 66.6 ile A partisi bir vekil daha çıkarttı. Sorumuzun cevabı yani 3 A partisi 1 de B partisi vekil çıkartmış oldu. Fark ettiyseniz ülke barajını geçtiği halde, çünkü geçemediğiyle ilgili bir bilgi verilmemiş bize. Ülke barajını geçtiği halde C partisi bu ilden herhangi bir milletvekili çıkartamadı. Çünkü hepimizin seçimlerde defalarca da şahit olduğu üzere barajı geçen her partinin, ülke barajını geçen her partinin her ilden, her bölgeden bir milletvekili çıkartabilecek diye bir kural yok yani. Çıkartamayabilir.
O ilde, o seçim bölgesinde düşük bir oy almış olabilir. Dolayısıyla barajı geçse de milletvekili hakkı kazanamamıştır burada. Başka bir soruya geçelim. Efendim 3 milletvekili çıkartacak A ilinde yine bize partileri vermiş. Demiş ki A partisi, B partisi, C ve D partileri şu kadar oy aldı demiş soru bize. Ama burada bir ekstra bir şey söylemiş ayrıca demiş. D partisi demiş ama barajı geçememiştir demiş. Ha, bize soru bir veri veriyor. Barajı geçemeyen bir parti varsa ne yapacağız peki? Yine ben tablomu aynı şekilde hazırlıyorum. Kaç vekil çıkartılacaktı bu ilde? 3 vekil. Dolayısıyla bütün partilerin aldığı oyları yazdım. 3'e kadar da bölecek tablomu oluşturdum. Hepsini de böldüm yine aynı bir önceki soruda yaptığımız gibi. Bir tanesini ama bölmedim. Neden? 320 binlik oy almış. Yani bu ilde epey fazlaca da oy almış olan D partisi barajı geçemediği için o herhangi bir ilde milletvekili çıkartamayacaktır. O nedenle onu hesaba dahil etmiyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi ben soru örneğinde bunu görün diye yaptım. Ama size bir soru geldiğinde soruda barajı geçemeyen bir parti diyorsa onu zaten hiç tabloya bile alma zaten. Ben hani gör diye böyle bir şey yaptım. Dikkat et. Dolayısıyla bunu böyle hesapladığımızda barajı geçemeyen parti olduğu için efendim hemen yine aynı şeyi yapalım. Büyükten küçüğe burayı bir sıralayalım. Tablodaki en büyük sayı 310. Dolayısıyla C partisi bir milletvekilini çıkarttı. Tablodaki ikinci en büyük sayı şöyle 300 binle A partisi çıkarttı. Bundan sonra tablodaki en büyük sayı gördüğünüz gibi 155 ile C partisi bir vekil daha çıkarttı. Soruda yanlışlıkla şunu da hesaplarsan cevap değişir mi? Değişir. Mutlaka o yanlış seçeneklerde var mıdır? Mutlaka vardır. Yanıltıcı olması için. Bir de sıklıkla derslerimizde karşılaştığımız bir şey oluyor bizim. Onu da burada belirtmek isterim. Şimdi şöyle bir şey düşünüyor bazı öğrenciler. Ya bu 320 bin oy almış bu ilde. 320 bin oy aldığı halde barajı geçemediyse bunlar nasıl geçmiş gibi bir muhakeme biçimi geliştirmiş öğrenci. Bazı öğrenciler için söylüyorum elbette, herkes değil ama arkadaşlar unutmamamız gereken en önemli şey. Buradaki partilerin aldıkları oylar bu ilde alınan oylar. Ülke çapındaki oylar değil. Evet, D partisi genel ülke barajını geçememiş ama bu ilde çok güçlü bir parti olabilir arkadaşlar. Anlatabildim mi? Dolayısıyla ama ne aldığının çok bir önemi olmuyor maalesef. Ülke barajını geçemediği takdirde. Tamam mıyız? Dolayısıyla bunun 320 bin olmasının bir önemi yoktur. İstiyorsa 500 bin oy almış olsun. Fark etmez. Ülke barajını geçemediği sürece gördüğünüz gibi kendisinden daha az oy almış partiler bu ilde milletvekili çıkartma şansını elde edecektir.
Bu da tamam. Geldik efendim şöyle bir soru örneğinde burada tabloda bir şey göstermek istiyorum, o yüzden aldım bunu. 6 vekil çıkartacak A ilinde 3 parti örneği verilmiş. Partilerin aldığı oylar yazılmış. Barajı geçemeyen falan bir partiden de bahsedilmediği için bütün bu ilde alan, seçime giren bütün partilerin oylarını buraya yazdık. Yine tablomuzu yaptık. 6 vekil çıkartılacağı için tablomuzu kaça kadar böldük? Birden başlayarak 6'ya kadar da böldük. Şimdi sıralayalım burayı. Sevgili arkadaşlarım, tablonun tamamına baktığımızda en büyük sayı 150 değil mi? Demek ki B partisi bir milletvekilini çıkarttı. 150'den sonra tablodaki en büyük sayı arkadaşlarım 100 ile A partisi çıkarttı. Sonra 75 ile B partisi bir vekil daha çıkarttı. Sonra 60 geliyor, bakın tablodaki en büyük bir diğer sayı 60 ile C partisi bir milletvekili çıkarttı. 60'tan sonra tablodaki en büyük sayı 50. Ama fark ettiyseniz 50 hem burada var hem de burada var. Yani hem A'ya hem de B'ye denk gelen bir şey var. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bizim boşta kalan milletvekilimiz 2. 2 sandalyemiz boşta burada, değil mi? Bu ikisi var, ikisini de alırım. Yani hem buradaki 50'yi hem de buradaki 50'yi alıyorum. Dolayısıyla hem A partisi hem de B partisi milletvekili çıkartmış oluyor. Sıkıntı yok. Ama burada asıl mesele şu tabii ki, hepinizin aklına gelen de odur. Diyelim ki bu soru bize 6 milletvekili değil de 5 milletvekili şeklinde sorulsaydı ne olacaktı peki? Burası 5 vekil olsaydı. Tamam mıyız? Geldik bak yine 5 vekil olsaydı. Efendim 150'yi aldık, 100'ü aldık A partisi. Sonra efendim işte en büyük sayı 75, bunu da aldık. Ondan sonra 60'la C partisi, bunu aldık. Değil mi? Şimdi geldik 50'lere. Ya 50 hem burada var hem burada var. Yani bir eşitlik var tabloda ama bizim bir tane boş yerimiz var. Şimdi deminki şey de kolaydı. Hem A'yı hem B'yi alabiliyordun eşitlik durumunda. Ancak buradaki eşitlik durumunda tek boş yer varsa kura çekilir sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla bu seçenek kura çekilir şeklinde kapanacaktır. Tamam mıyız? Son olarak bir de ittifaklı seçimle ilgili bir şey söylemek isterim. Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz biz son seçimlerimizi artık ittifakla yapıyoruz. Yani ittifaklı seçim diye bir model uyguluyoruz artık. Biliyorsunuz ki bazı partilerimiz seçimlere sadece kendi parti kimlikleriyle değil, bir başka parti ya da partilerle ittifak yaparak da girebilir. Peki ittifakla seçime katılmanın avantajı nedir sevgili arkadaşlarım? Avantajı hepinizin aslında yakından takip ettiği üzere bir baraj rahat aslında geçebilmektir. Çünkü biliyoruz ki bir partinin Türkiye'de herhangi bir seçim bölgesinde milletvekili çıkartabilmesi için ülke çapında oyların %7'sini almış olması, barajı geçmiş olması gerekiyor. Doğru mu? Ülke barajımız var. Şimdi ama ittifakla seçime katılırsan ne oluyor? Şöyle bir şey göstereyim ben size arkadaşlarım. Şöyle bir şey göstereyim. A ve B partileri ittifak yapıyor diyelim. Tamam mı? İkisinin ittifakı. Arkadaşlar eğer ittifakla seçime katılırsan, yani burası C ittifakı olsun. İttifakla seçime katılırsan hem ittifaka dahil olan A ve B partilerinin oylarının toplamı %7 ülke barajını geçiyor mu geçmiyor mu diye bakıyoruz. Anlaşıldı mı? O yüzden zaten ittifakla seçime katılan partilerin baraj gibi bir korkusu en aza iniyor. Çünkü ittifaka dahilsin ve toplam ittifaktaki partilerin toplam oyu barajı geçiyor mu geçmiyor muya baktıkları için her koşulda barajı geçmeni sağlayan kolaylaştırıcı bir şey olabiliyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu ittifaklı seçimler, yani ittifakla da seçimlere katılabilme meselesi ilk geldiğinde bu hesaplamalar ittifaklı bir parti için çok farklıydı. Yani önce ittifaka kaç milletvekili çıktığını buluyorduk, kaç milletvekili düştüğünü buluyorduk. Sonra işte aralarındaki orantıyı ayarlıyorduk, işte o ilde ona dağıtıyorduk, buna dağıtıyorduk falan. Neyse, yani 3 adımda aslında ittifaklı bir seçimde 3 adımda çözüyorduk bu soruyu. Ama son yapılan düzenlemeyle arkadaşlar artık dediler ki ittifaka dahil olan partilerin ittifakın diğer partisice alınan oyların ittifaka dahil olan diğer partiye milletvekili kazandırması gibi bir şey olmasını istemiyoruz. Yani onun, yani her parti diyorlar aslında yeni sistemde, yeni hesaplama biçiminde kendinden mesul olsun. Yani ittifakın tek bir amacı kalsın diyorlar. O da baraj. Hani baraj hesabında hepimizin toplam oyu hesaplansın. Onun dışında herkes kendi aldığı oyla değerlendirilsin. Yeni hesaplama bu. Nasıl oluyor peki? Soru diyelim ki geldi bize. A ittifakı dedi. X ve Y partilerinden oluşuyor. X partisi 70 bin, Y partisi 110 bin oy almış olsun. Yani toplam 180 bin oy almış olsun A ilinde bu ittifak. B partisi ve C partisi diyor. Soruyu bize böyle verirse hiç bu önceki hesaplama gibi önce ittifaka düşen milletvekilini bulmak, onu oraya dağıtmak falan gibi bir şey yok. Aynen tablomuzu yapıyoruz arkadaşlar. Ve tablomuzu fark ettiyseniz X ve Y partilerini, yani ittifaka dahil olan partileri Ayrı ayrı, yani diğer partiler gibi yazıyoruz. Eskiden böyle değildi işte bu hesaplama. Böyle yazıyoruz ve yine normal hesabımızı yapıyoruz. Kaç vekil istenmiş? 3 vekil. Alınan oyları yazdık. İttifaka dahil olan partilerin toplam oyunun benim için bir önemi yok yani aslında burada hesaplamada. 70 bin 110 bin şeklinde yazdım. Bu arada barajı geçmediklerine ilişkin bir ekstra bir şey de yok. Dolayısıyla hepsinin barajı geçtiğini varsayıyoruz zaten burada. Hesaplamamız diğer sorularda yaptığımız gibi. O zaman hesapladık, sonuç bu çıktı. Tablodaki en büyük sayı. Efendim 110'la Y partisi bir milletvekili çıkarttı. Yani ittifaka dahil olan partilerden biri çıkarttı. 110'dan sonra en büyük sayı arkadaşlarım 100. Dolayısıyla D partisi bir milletvekili çıkarttı. 100'den sonra tablodaki en büyük sayı B partisi gördüğünüz gibi bir milletvekili çıkarttı. İttifaka dahil olan diğer parti fark ettiyseniz buradan bir milletvekili çıkartmadı. İşte eski hesaplama türünde hani bunun da milletvekili çıkartmasını kolaylaştırıcı diyeyim. İlla ki sağladığı demeyeyim de kolaylaştırıcı bir şey olabiliyordu. Çünkü ittifakın ortak oyları ittifaka dahil olan partilere falan dağıtılıyordu. Şu anda böyle bir şey hesaplamadığımın herkes farkında. Aynı diğer şeyler gibi, diğer partiler gibi onları da tek tek tablomuza yazarak buluyoruz gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlarım. Tamam mıyız? Bir hesaplama sorusu geldiğinde en basit biçimde anlatmaya çalıştım. Yöntem olarak kolaydır. Daha önce sınavlarda da çıkmıştır. Her zaman da çıkma olasılığı vardır. Bilginiz olsun. Son olarak bu dersi kapatmadan önce dikkat edelim arkadaşlarım. Türkiye'de en fazla 3 seçim çevresi olur. Mutlaka biliyorsunuz. Hani şöyle bir ifade var ya, bir bölgeli, iki bölgeli, üç bölgeli deriz. Ya aslında bir seçim çevreli, iki seçim çevreli, üç seçim çevreli yani. En fazla 3 seçim çevresi var Türkiye'deki illerde. Peki bu seçim çevreleri neye göre belirleniyor? Şimdi aslında kural şu. Her il aslında bir seçim çevresi arkadaşlar. Tamam mıyız? Ama 1 ila 18 milletvekili olan iller bir bölgeli kabul ediliyor. 19 ila 35 arasında, 35 de dahil iki bölgeli seçim çevresi kabul ediliyor. 36 ve üstü milletvekiline sahip olan iller ise 3 seçim çevresi olarak kabul ediliyor. Bugün Türkiye'de 3 seçim çevreli 2 ilimiz var zaten sadece, İstanbul ve Ankara. Şimdi dersen ki hocacığım peki buradaki milletvekili sayıları neye göre belirleniyor? Milletvekili sayıları sevgili arkadaşlarım, yani her ilde, her seçim çevresinde kaç milletvekili olacağı meselesi tamamen o seçim çevresinin, o ilin nüfusuna göre belirleniyor. Nüfusa orantılı bir biçimde belli bir nüfusa belli bir milletvekili temsiliyeti gerekiyor çünkü. Buna göre zaten önceden belirleniyor seçimlerden önce. Ondan sonra da buna uygun bir şekilde de seçimlere katılıyorlar. Tamamdır. Pekala.